Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcılarım, Adalet Akademisi'nin kıymetli öğretim görevlileri, hakimleri, kıymetli genç meslektaşlarım, bugün burada Adalet Akademisi'nin yeni dönem eğitim açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ünlü düşünür Konfüçyüs, adalet kutup yıldızı gibi yerinde durur, diğer her şey onun etrafında döner demiştir. Adalet, bir devleti ve milleti ayakta tutan temel değerlerin başında gelmektedir. Güçlü ve etkin bir adalet anlayışı, sosyal barışın yanı sıra toplumsal güven ve hukuk istikrara bağlı olarak güçlü ekonomiyi de beraberinde getirmektedir. Hakim ve savcı eğitimi ise adaletin ve yargının kaderini değiştirecek derecede öneme haizdir. Yenilenen ve güçlenen yapısı, güven veren adalet için etkin eğitim anlayışını temel alan vizyonuyla çalışmalarını ara vermeden devam eden Türkiye Adalet Akademisi, aday eğitimleri, hakim savcı eğitimleri, kamu kurumlarına yönelik hukuk ve adalet alanındaki hizmet içi eğitimler ile yurt dışındaki yabancı ülke hakim ve savcılarına yönelik yurt dışı eğitimler olmak üzere 4 temel alanda eğitim faaliyetlerini sürdürmektedir. Amacımız hukuka ve insan haklarına bağlı, tarafsız, bağımsız, hür vicdanıyla karar veren hakim ve savcılar yetiştirmektir. Bu amaçla uygulamaya dayalı interaktif eğitim modelini temel alarak akademinin eğitim faaliyetlerini yeniledik ve yenilemeye de devam ediyoruz. Adaylıkla başlayan kesintisiz ve sürdürülebilir nitelikli eğitim felsefesine inanıyoruz ve çalışmalarımızı bu amaçla sürdürüyoruz. Sayın Bakanım, kıymetli genç meslektaşlarım, Adalet Akademisi olarak bu anlamda özellikle genç hukukçuların hakim savcı olarak yetiştirilmesi amacıyla aday eğitim müfredatını, aday eğitim felsefesini komple yeniledik. Yenilenen bir vizyonla 2 yıldır eğitimlerimizi sürdürmekteyiz. Bu kapsamda Adalet Akademisi'nde çalışmaya başlayan öğretim üyeleri, yine psikologlar, sosyal çalışmacılar ile kişisel gelişim alanı da dahil olmak üzere her konuda adaylarımızı yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Uygulamaya dayalı eğitim hedefimiz doğrultusunda UYAP sadece slaytlardan anlatılan bir ders olmaktan çıkarak UYAP sınıflarında UYAP ekranlarının eğitimini veriyoruz. Yine kurmuş olduğumuz uygulama adliyesinde pratiğe dayalı bir eğitim verirken savcılar için de olay yerleri simülasyonlarını gösteren uygulama atölyesiyle de savcı meslektaşlarımızın olay yerinde karşılaşacağı durumlarla ilgili uygulamaya dayalı bir eğitim veriyoruz.
Tabii bu eğitimi verirken eğitimin yeknesaklığını ve kalitesini artırmak amacıyla da eğitim müfredatı doğrultusunda tüm derslerimizin kitaplarını yazma hedefimizi de gerçekleştirmek üzereyiz. Bu kapsamda 40 tane dersin kitaplarından 22 tanesi şu an Sayın Bakanım basıldı ve meslektaşlarımızın hizmetinde. En kısa sürede de bir 15 tanesi de basım aşamasında. Şu an cezaevindeki matbaada, basımda. İnşallah tüm meslektaşlarımız kürsüye gittiklerinde başucunda birer el kitabı olacak ve mesleklerini daha güvenerek, daha hukuka, Yargıtay uygulamalarına uygun bir şekilde yapmalarını sağlamış olacağız. Tabii bunu yaparken interaktif eğitim kapsamında da Adalet Akademisi'nin tüm sınıflarına akıllı tahtalar, akıllı ekranlar koymak suretiyle kurmuş olduğumuz eğitim platformunu sınıflara taşıdık. Hatta bunun da ötesinde tüm adliyelerde hakimlerin, savcıların cep telefonlarına taşıdık Sayın Bakanım. Bu kapsamda her gün uzaktan eğitimimiz her hafta 2-3 programla devam ediyor. Şu an sizlerin de destekleriyle çıkan kanun gereğince 3 zorunlu eğitim geldiği için yoğunluk da daha da artmış durumda. Şu an ortalama işte 280 kişi aynı anda hiçbir maliyet ödemeden, hiçbir yere taşınmadan, otele gitmeden bir gün içerisinde 2-3 saat eğitim alabilme şansına sahip. Sayın Bakanım, bu kapsamda bizler akademide bir elektronik veri tabanına da sahip tüm meslektaşlarımızın adliyelerden sicilleriyle girebileceği bir kütüphane inşaatına da başladık. Yani dijital veri tabanı olan bir kütüphane hedefimiz de var. İnşallah bu inşaat ilerleyen günlerde tamamlanacak. Dijital veri tabanlarıyla her zaman eğitime, bilgiye ulaşılabilen bir kütüphaneye de Adalet Akademisi sahip olacak. Tabii bizim yargı kararlarında gerekçelendirme çalışmamız da malumlarınız olduğu üzere devam ediyor. Bununla ilgili de yani karar yazım rehberi hazırlığımız devam ediyor. Taslak kitabımız yakın bir zamanda sizlere arz edecek boyuta gelecek. Tabii meslek içi eğitimde yapmış olduğumuz kanun ve kanundan önce de bizim yeni arayışlar çalışması da şu an sonuçlanmak üzere. Yani biz meslek içi eğitimde hem teknolojiyi kullanan hem yerinde eğitimlerle hem bölge adliye mahkemelerindeki eğitimlerle, Yargıtay'daki eğitimlerle komple bir yeni bir anlayışla meslek içi eğitim verme hedefimiz de devam ediyor. Sayın Bakanım, Biraz sayılardan bahsetmek isterim. Yani Adalet Akademisi olarak şu an bizim burada eğitim kapsamımız olan 25. dönem aday sayımız 242 kadın, 285 erkek olmak üzere 527 adayımız burada son dönem eğitimine alındı. Yine 26. dönemin soru iptallerinden gelen 19 kadın, 28 bayan erkek olmak üzere 47 adayımız, avukatlıktan 61, 15. dönem idari yargıdan 63 olmak üzere toplam 697 adayımız eğitimlerine başladılar. Bu adaylarımız 26 sınıfta 697 kişiye 275 eğitici hakim ders vermekte. Yani Adalet Akademisi'nin öğretim görevlileri bu ders saatlerinin %50'sini bizim öğretim görevlilerimiz tamamlamakta. Diğer hocalarımız yine Yargıtay'dan, Bölge Adliye Mahkemesi'nden, Bölge İdare'den, Danıştay'dan teşrif ederek gerçekten eğitim sistemimize büyük katkılar sağlamaktalar. Sayın Bakanım, tabii meslek içi eğitimlerde de birinci dönemde gerçekleştirdiğimiz 10 yüz yüze eğitimde 920, yine Yargıtay ve BAM'da 4 eğitimde 288, uzaktan eğitimde ise 5150, 58 eğitimde, projeler kapsamındaki eğitimlerde de 1135 olmak üzere toplam 7493 kişiye eğitim verdik. Yani 7 aylık performansımız bu. İnşallah bu yılın hedefi 10.000'di. Uzaktan eğitim ve diğer eğitim sistemleriyle inşallah 15.000'e yakın bir eğitim sayısını tutturmuş olacağız. Bu da yani kürsüdeki 23.000 kişinin neredeyse yarısına bir dönemde ders verme, eğitim verme, ihtiyaçlarını karşılama şansını bize vermiş olmakta. Sayın Bakanım, bizler bu çalışmaları yaparken gerçekten adaylarımızın iyi bir şekilde yetiştirilmesini, ülkemizin adalet bekleyen vatandaşlarına iyi bir şekilde adalet hizmetlerini sunmalarını hedefliyoruz. Genç meslektaşlarım, gerçekten sizler hakim savcı adayı olmak için çok fazla çaba sarf ettiniz. Yani 2 milyon kişinin girdiği üniversite sınavından derecelerle %1'lik dilimlere girdiniz. Yani geriye döndüğünüzde arkanızda yüzlerce genci geride bırakarak bir başarı sağladınız. Yine Türkiye'nin en zor sınavlarından olan hakim savcılık sınavlarını 20 bin, 25 bin yakın kişinin girdiği sınavlarda ilk 3000'e girerek yine bir derece kazandınız. 3000'in içinde de 1000 kişiye girdiniz. Gerçekten geriye döndüğünüzde müthiş bir başarı. Buraya seçilen tüm gençler, tüm hukukçular Türkiye'nin bence en iyi hukukçuları. İnşallah bugüne kadar sizlerin bu başarılarıyla anneleriniz, babalarınız gurur duydu. Bundan sonra da daha çok çalışacaksınız. Bu şekilde de bu devlet, bu millet sizlerle gurur duyacak. Anayasamızın 138. maddesinde Temel ilkeniz olarak tarafsızlığı, bağımsızlığı göz önüne alarak adil kararlar vermeli, adaletle anılmalısınız. Yargı tarihine tembelliğiyle, olumsuzluklarıyla anılan hakim ve savcılar olarak geçmemelisiniz. Hepiniz başarılarıyla anılan, gerçekten bir ilçeden tayininiz çıktığında hayırla yad edilen hakimler ve savcılar olmalısınız. Bunun için hayatımızın merkezine adil olmayı koymalı, risk almalı, tutkuyla çalışmalısınız. Yaptığınız işe inanmalısınız. Yani adalete inanmayan, adaleti benimsemeyen, hukuku kavramlarıyla içselleştirmemiş, hukuka güvenmeyen hakim, savcı olamaz. Onun için hepimiz gerçekten bu işi severek yapmalıyız. Bu millete hizmet etmenin vermiş olduğu onurla, güvenle çalışmalıyız. Sözlerime son verirken ünlü düşünür Sokrates'in de tavsiyelerinde olduğu gibi nezaketle dinlemelisiniz, akıllıca düşünmelisiniz, dikkatle konuşmalı, tarafsızca karar vermelisiniz. Bu vesileyle Adalet Akademisi'ne desteklerini esirgemeyen Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ Beyefendi'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyor. Eğitim döneminin hayırlara vesile olmasını diliyorum.